Arkadaşlar hep beraber refüje doğru geçelim. Hep beraber arkadaşlar. Oradaki yolu açalım.
Haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Grevleri hiçbir zaman amaç olarak görmedik. Biz sendika olarak uzlaşmadan yanayız. Ama uzlaşmayı teslimiyetçilik olarak gören anlayışı reddeden bir sendikayız. Biz uzlaşmayı eşit koşullarda el sıkarak yapılan bir anlaşma olarak görenlerdeniz. Egemenlerin, siyasetçilerin, devleti yönetenlerin, sermaye sahiplerinin dayatmalarını kabul eden ve ona boyun eğen sendikal anlayışı, uzlaşmacılık olarak gören o anlayışı reddediyoruz biz. Sevgili arkadaşlarım, burada bulunan herkes iyi bilsin. Kıdem tazminatı giderse hiçbir şeyimiz kalmaz. Çünkü o gittiği andan itibaren söyleyecek sözümüz de kalmaz. Onurumuz kalmaz. Emeğimiz, geleceğimiz, çocuklarımızın yüzüne bakacak, bakacak cesaretimiz kalmaz. Her şeyimizi kaybederiz. Onun için buradan bir söz almak istiyoruz. Biz sendikalar olarak kıdem tazminatı parlamentonun gündemine geldiği gün şalteri hiçbir yerden emir beklemeden tek Gıda İş Sendikası olarak indireceğimize kamuoyunun, medyanın önünde şerefimiz, namusumuz üzerine söz veriyor muyuz? Veriyoruz. Söz veriyor muyuz? Veriyoruz. Kıdem tazminatına dokunan eller kırılır diyor muyuz?
Hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.